Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Galatasaray ile ilgili başlıklara bakalım. Bakın Metin Karabaş Fanatik gazetesinde Galatasaray'ın galibiyet şifrelerini aktarmış. Pas yapmak, oyun kurmak imkansız, fizik gücü yüksek bir 11 sahaya çıktı. Taylan Onyekuru oynamadılar. Luyindama Etebo gibi güçlü oyuncular seçildi. Bir de uzun pas ve şuta dayalıklı taktik anlayış sergilendi. İlk başta da çok iyiydi. Özellikle ilk yarıda gerçekten sarı kırmızılar çok üstündü rakibi karşısında. Ama bir fotoğraf var. Dünden beri konuşuyoruz. Ben de vurgulamıştım. Gazetelerden size göstermiştim. Sosyal medyada çok paylaşıldı bu. Bu sınırlarını aşıyor. Bu fotoğraf olarak kalmayacak. Motivasyon kaynağı olarak görülecek. Bununla ilgili haberi de sizlerle paylaşacağım. Bu arada Galatasaray'da Aslan'da Muhammed Seferberliği başlıklı haber dikkat çekiyor. Zamalek'ten 1,5 sezonluğuna kiralanan Mustafa Muhammed 4 maçta 4 gol attı. Müthiş bir performansa imza attı. Sarı Kırmızılar Mısırlı forvet elinden kaçırmamak için bu sezon bitmeden 4 milyon dolarlık o bonservis bedelini ödeyip renklerine tamamen bağlamaya karar vermiş durumda Sarı Kırmızılılar. Çok ilginç iddialar da var. Muhammed'in sözleşmesiyle ilgili olarak bir maddeden söz ediliyor. Mısır kaynaklı bir haber bu. Bu Mısır'ın önemli gazetecilerinden biri sosyal medyada bir paylaşımda bulunuyor ve diyor ki Zamalek'e 4 milyon dolardan daha fazla bir teklif gelmesi halinde Galatasaray'da bulunan bu satın alma opsiyonun geçersiz olacak. Böyle de ilginç bir durum var. Ama Galatasaray kapa bir açıklama yaptı. Net 2 milyon dolar geçici transfer ücreti ödenecek dedi. 1 Temmuz 2022'ye kadar net 4 milyon dolar transfer bedeli ve oyuncu satın alma opsiyonu bu şekilde deniyor. İşte az önce ifade ettiğim o kare. Hürriyet gazetesi diyor ki bu kare Florya'da duvara asılacak. Motivasyon kaynağı olarak gösterilecek. Marcao'nun ve Onyekuru'nun penaltı noktasını temizlediği anlarda çekilen bu fotoğraf işte örnek olacak sarı kırmızılılara. Gerçekten de çok dikkat çeken bir fotoğraftı. Marcao ve Onyekuru çamur içindeydiler ve dolayısıyla takım ruhu ve mücadeleden vazgeçmeme ayrıntısı olarak gösterilecek önümüzdeki dönemde bu fotoğraf deniyor Hürriyet gazetesine göre. Başka başlıklar da var. Onu da aktaracağım sizlere ama hazır stat, zemin onunla ilgili olarak konuşmuşken tabii şimdi bu bir motivasyon kaynağı olarak kullanılabilir. Gerçekten de güzel bir kare. Biraz sonra işte Onyekuru ya da Marcao takım arkadaşı gelecek, penaltı vuruşu kullanacak.
İlk baskı programındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'da Mustafa Muhamed operasyonu başladı. Galatasaray'da Mustafa Muhamed fırtınası esiyor. Sarı Kırmızılı kulübün Zamalek'ten 1,5 sezonluğuna kiraladığı 23 yaşındaki forvet İstanbul macerasına müthiş bir başlangıç yaptı. 4 maçta attığı 4 golle Gomis'ten sonra Cimbom'un en etkili santraforu olan Muhammed, skora katkısının yanında fiziksel gücü ve ileride top tutup oyun kurmasıyla Galatasaray'ı çok farklı seviyeye ulaştırdı. Otoriteler Mısırlı forvetin çok kısa bir zaman içerisinde Avrupa'nın dev kulüplerinden birine çok yüksek bir bedelle transfer olabileceğini ifade ediyor. Galatasaray yönetimi son yılların en büyük transfer başarılarından birini en iyi şekilde değerlendirmek için harekete geçti. Oyuncunun satın alma opsiyonu Galatasaray'da, ancak kontratla ilgili bazı spekülasyonlar yönetim üzerinden baskı yaratıyor. Kiralık sözleşmesi süresi boyunca bir başka kulübün Zamalek'e daha yüksek bir teklif götürmesi halinde oyuncunun bonservisini alabileceğine dair iddialar ortaya atılsa da yönetime yakın kaynaklar bunun doğru olmadığını dile getirdi. Her şeye rağmen Galatasaray yönetimi her türlü olumsuz ihtimali göz önünde bulundurarak şimdiden harekete geçmiş durumda. Mustafa Muhammed'in 4 milyon dolarlık opsiyon maddesi bu sezon bitmeden kullanılacak ve oyuncunun bonservisi tamamen Galatasaray'a alınacak. Ayrıca sözleşmeye rekor bir serbest kalma maddesi eklenmesinin planlandığı da gelen haberler arasında. Sarı Kırmızılar opsiyon ücretini ödemek için kaynak arayışlarına da başladı. Bu transferini de bir sponsorla gerçekleştirmek ihtimali de bulunuyor. Geçtiğimiz birkaç gün içerisinde Mustafa Muhammed'in başka bir kulübe transfer olabileceği iddiası vardı. Bunun da yalan olduğu ortaya çıktı. Galatasaray yönetiminden Onyekuru ve Marcao'nun çamur temizlediği an ile ilgili kararını verdi. Marcao ve Onyekuru'nun penaltı noktasını temizlediği anlarda çekilen fotoğraf için tarihi karar alındı. Hürriyet'in haberine göre Marcao ve Onyekuru'nun çamur içindeki penaltı noktası temizlediği kare Galatasaray'da simge haline geldi. Yönetim 23. şampiyonluk yolunda tüm futbolculara motivasyon olması adına o anların fotoğrafını Florya Metin Oktay tesislerine asma kararı aldı. Flash'ta iddia geldi. Dorukhan Toköz Galatasaray'a imza attı. 2018 yılında sadece 150 bin euroya Eskişehirspor'dan Beşiktaş'a transfer olan ve 3 senedir oynadığı futbolla milli takıma kadar yükselen Dorukhan Toköz'ün Gençler Birliği karşısında sergilediği performans alkış topladı. Gerçek mevkisi orta sahada kullanılmayan ve dün akşam Ankara'da sol bekte denenen Dorukhan Toköz'ün takdir edildiği görülürken tecrübeli oyuncunun şu ana kadar 4 gol 2 asistle oynayan Candeias'ı bunaltması ile dikkatlerden kaçmadı. Sezon sonunda Beşiktaş ile kontratı bitecek olan ve Başkan Ahmet Nur Çebi'nin yeni sözleşme tekliflerini reddeden Dorukhan Toköz'ün adı her ne kadar Avrupa takımlarıyla anılsa da 24 yaşındaki yıldızın Galatasaray'la anlaşmaya vardığı iddia edildi.
Fanatik gazetesinin özel haberine göre Fenerbahçe'nin de transfer listesinde bulunan Dorukhan'ın daha fazla forma şansı bulacağına inandığı için sarı kırmızılı ekiple el sıkıştığı öğrenilirken milli futbolcunun Real Betis, Udinese, Lazio gibi devlerin de elinin tersiyle ittiği belirtildi. Bu sezon 23 maçta 3 asist yapan Dorukhan Toköz 8 kez ay yıldızlı formaya giyerken oyuncunun sezon sonunda Benfica'ya dönecek olan Gedson Fernandes'in yerine Galatasaray'da direkt olarak görev yapabileceği bildirildi. Galatasaray ile 3+1 yıllık sözleşme yaptığı ifade edilen Dorukhan Toköz'ün yıllık 1,5 milyon euro maaş alacağı aktarıldı. Galatasaraylı Kerem Aktürkoğlu hakkında da flash gerçek ortaya çıktı. Meğer transferde Fenerbahçe varmış. Fenerbahçe ile Galatasaray'la adı anılan Kerem Aktürkoğlu Galatasaray transfer olmuştu. Fatih Terim'in çok istediği genç oyuncu Fenerbahçe'de istedi. Emre Belözoğlu, Kerem ve ailesinin 3 milyon TL'lik imza parası isteği nedeniyle transferi veto etti. Bunun üzerine Kerem'in imza parasında indirime gitmesiyle Galatasaray transferi bitirdi. Kerem Aktürkoğlu ile ilgili ilginç bir detay daha ortaya çıktı. Fenerbahçe scoutlarının Kerem için Emre Belözoğlu'na kesinlikle alınmalı raporu verdiği fakat Emre Belözoğlu'nun imza parası nedeniyle transfere sıcak bakmadığı da ortaya çıktı. Kerem'i de Galatasaray kaptı. Hedefleri çok büyük olan Kerem Aktürkoğlu eğer Fenerbahçe veya Galatasaray'dan birine transfer olmasaydı Bundesliga 2 ekiplerinden Hannover 96'ya transfer olacaktı. Hannover ile anlaşan Kerem Galatasaray'ın teklifi sonrası sarı kırmızılara imzayı attı. Mourinho'nun tazminatı tam 40 milyon euro. İngiliz basın iddiasına göre Premier Lig'in 9. sıradaki Tottenham eğer Jose Mourinho'yu gönderirse 40 milyon euroya yakın tazminat ödeyecek. Sözleşmesinde yıllık 17,5 milyon euroluk kazancı görünen Portekizli teknik adam ligin en yüksek maaşlarından birine sahip. Son 5 Premier Lig maçında 4 mağlubiyet alarak 24. hafta sonunda bir maç eksik olarak 9. sırada yer alan Tottenham Şampiyonlar Ligi bileti alacak ilk 4 sıraya ise 6 puan geride bulunuyor.